Bitcoin gündeminden herkese merhabalar, ben Ezgi Bozkurt. Geride bıraktığımız 7 günün öne çıkan gelişmelerini derlediğimiz haber turumuz şimdi başlıyor. Piyasa değeri en yüksek sabit kripto para olan USDT'nin sahibi Tether şirketi her ay düzenli olarak Bitcoin satın alacağını duyurdu. Tether, Bitcoin'leri şirketin faaliyetlerinden ay boyunca elde edilen karın %15'i ile satın alacağını açıkladı. Tether'in şu ana kadar yaklaşık olarak 1,5 milyar dolarlık Bitcoin'e sahip olduğu belirtiliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde ekonomi profesörlüğü yapan Türkiye'nin en önemli ekonomistlerinden Daron Acemoğlu, kısa süre önce açtığı Twitter hesabından Bitcoin hakkında yorumlarda bulundu. Acemoğlu, Bitcoin'in hükümetlerin para politikalarında yanlış hareket etmelerini önlediğini ve Bitcoin gibi madenciliğe dayalı kripto paraların çok büyük oranda boşa enerji harcadığını vurguladı. Dünyadaki ilk Bitcoin kulesinin Dubai'de inşa edileceği iddia edildi. Dubai merkezli bir geliştiricinin Dubai'de dünyanın ilk Bitcoin kulesini inşa etmeyi planladığı belirtiliyor. Bitcoin hakkında yaptığı çarpıcı yorumlarla bilinen ve uzun süredir sessizliğini koruyan Skybridge Capital şirketinin CEO'su Bitcoin hakkında yeni açıklamalarda bulundu. FTX'in iflası sebebiyle kripto paralarda yaşanan düşüşün hala devam ettiğini belirten Scaramucci, Bitcoin'in şu andaki değerinin olması gerekenden düşük olduğunu ve 40 bin dolar seviyesinde olması gerektiğini vurguladı. Bitcoin madencilik zorluğu yeni bir rekor tazeledi. Son olarak Nisan ayında 48.71 trilyon ile rekor kıran Bitcoin zorluk seviyesi %3.22'lik bir artış yaşadı. Ayarlanan yeni zorluk 49.55 trilyona yükselerek tarihin en yüksek seviyesine ulaştı. Bitcoin gündeminin bu haftalık sonuna geldik. Gelişmelerden haberdar olmak için Satoshi TV YouTube kanalına ve Satoshi Radyo'ya abone olabilirsiniz. Gelecek hafta yeni haberlerle görüşünceye dek hoşça kalın.